Faizde abartılı indirim beklentisi tehlikeli. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beş Erdal Sağlam, Sözcü. Piyasalarda faiz indirimi konusunda abartılı tahminler yapılmaya başlandı. Yeniden hızlı indirim beklentisi oluşurken faizde birkaç ay içinde yüzde otuza hatta altına bile inilebileceği konuşulmaya başladı. Ekim enflasyonunun beklentilerin altında gelmesi Kasım-Aralık enflasyon beklentilerini de etkiledi. Daha bir ay önce Aralık'ta faiz indirimi olabilir mi tartışması yapılırken şimdi bir buçuk puanlık indirim yapılması bekleniyor. Hatta iki puanlık birkaç indirimin ard arda geleceği bile konuşulmaya başladı. Faizlerin yüksek olduğu kesin ama buna neden olan unsurlar ortadan kalkmadı ki. Enflasyon hala yüksek. Yılın sonunda yüzde yirmi bir hedefine rağmen gerçekleşmenin yüzde otuz iki olacağı unutuluyor. İki ay düşük gelse bile enflasyonun daha sonrasında nasıl bir seyir izleyeceği hala belirsiz. Beklentilerin iyimserleşmesinde iki aydır kurların düşük seyretmesi etkili oldu. Ancak kim çıkıp da önümüzdeki bir yıl boyunca kurlar şimdiki gibi düşük seyrini korur diyebilir ki? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her zamanki gibi ihracatçıların talebiyle kurların hızlanmasını isteme ihtimalini kim yok sayabilir? Başkanın söyledikleri. Faizlerin inmesi için küresel iklimin de uygun olması lazım. Fed'in faiz indirimleri içeride Merkez Bankası'nın indirimini rahatlatır. Ancak Fed'e kimin başkan olacağı, faiz indirimine devam edip etmeyeceği, Trump'ın gücü konusunda o kadar soru işareti var ki. Yani Fed indirimleri de garanti değil. Tamam, gıda enflasyonunun bir iki aydır iyi gitmesi enflasyonun düşeceği umudunu artırdı. Ancak unutmayalım, havalar iyi gidiyor ve henüz kış şartları gıdayı etkilemedi. Yolların kapanması, don gibi olaylar yaşanmayacağının garantisi var mı? on bir Aralık'taki Merkez Bankası toplantısında bir buçuk puanlık faiz indirim beklentisi oluşmaya başlamıştı. Başkan Fatih Karahan'ın YouTube kanalında son söylediklerini bence piyasa arzuladığı yönde algıladı. Konuşma sonrası faiz indiriminin iki puan olacağı, faizlerin yüzde otuza doğru geleceği yorumların arttığını gördük. Piyasaların başkanın konuşmalarını iyimser heveslerine dayalı olarak yorumladığı gözlendi. Uzun zamandır uygulanan mevcut politikalar sıktığı için bir an önce faizlerin hızla düşüp işlerin açılmasını istiyorlar. Tamam da içinde bulunduğumuz sıkıntıları hemen çözecek bir sihirli değnek olmadığı unutuluyor. Program sürecinin çok uzamasına rağmen sonuç alınamaması herkesin moralini bozdu. Her kesimde enflasyon yüzde yirmi beşe inse bile yeter havasının hakim olduğunu görüyoruz. Kimse enflasyonun fazla inmesini beklemiyor ama buna rağmen faizlerin hızla düşük düzeylere inmesini istiyor. Bu hava bile tek başına enflasyonla mücadelede büyük bir engel oluşturuyor.
Başkan Fatih Karahan'ın özellikle beklentilere iyileşmesine bağlı temkinli bir faiz indirimi uygulanacağını söylediğine şahit olduk. Enflasyon virüsünün vücuttan atılmasının zor olduğunu da söyledi. Ancak herkes Başkan Karahan'ın Kasım'da düşük enflasyon beklentisini öne çıkarıp bu sözleri hızlı ve yüksek oranlı faiz indirim beklentisinin gerekçesi haline getirmiş durumda. Hep söylüyoruz, beklenti yönetiminin rasyonel baza oturtulması lazım. Aşırı karamsar beklentiler de, aşırı iyimser beklentiler de gerçekleşmeye göre büyük hayal kırıklıkları yaratabiliyor. O nedenle merkez bankalarını yönetenler ihtiyatlı davranmak zorunda. Faizde oluşan abartılı indirim beklentisinin ekonomi yönetimini iyice zorlaştırabileceğini gözden uzak tutmamak gerek.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.